Merhaba Elif, merhaba Pınar, merhaba Hacer, merhaba Duygu. Kan bağıyla bağlı olduğum dört kardeşim olarak değil de dört tane en yakın arkadaşım olarak size insani bir görev olarak bazı tavsiyeler ve öneriler de bulunmayı kendimce bir borç bildim kendime ve bunu size yapmak istiyorum. Yani size bir şeyler anlatmak istiyorum. Size bir şeyler anlatarak bazı fikirler vereyim ki sizin yolunuz daha da aydınlansın. Gideceğiniz yolu daha iyi görebilirsiniz. Yanlış yollara sapmadan gidebilirsiniz. Gibi gibi gibi. Bu konu biraz teorik olacak bu şekilde konuşma. O yüzden buradan kesiyorum. İkincisi, şu anda bu çektiğim videoyu yarı çıplak bir şekilde çekmemin özel bir nedeni var. Biliyorsunuz ben evde de zaten böyleydim. Burada da böyleyim. Peki niye videoda bile böyle olayım? Değil mi? Videoda en azından insan... Hayır. İnsan her zaman olduğu gibi görünmeli. Mevlana'nın dediği gibi değil mi? Ya da göründüğün gibi olmalı. Ben olduğum gibi görünmeliyim. Ama bunun daha daha önemli bir versiyonu var. Biliyorsunuz biz bir sürü şeye inanıyoruz değil mi? Mesela Müslümanlığa inanıyoruz ya da işte Hristiyanlığı, Yahudiliği biliyoruz falan. Dinsizlik diye söylemeyeceğim ama kültür olarak Helenistik diye bir kültür var. Tamam mı? Bu Helenistik kültür, yani bu eski Anadolu, yani şu andaki Türkiye, işte Yunanistan topraklarında Büyük İskender'i duymuşsunuzdur. Büyük İskender böyle yaygınlaştırdı. Çünkü Büyük İskender Makedonyalıdır. Ben sizi umarım bir gün Makedonya'da götürürüm. İşte Türkiye'den ta Hindistan'a kadar savaşa savaşa o zamanlar gidiyor bak. Yani araba yok, uçak yok. Ve kültürünü de oralara götürüyor. Götürdüğü kültür de Helen kültürü. İşte filozofları var hoca olan, işte Aristo falan filan. Aristo'yu her zaman bileceksiniz. Zaten Aristo'yu bilmeyen insan yoktur umarım. Bu Helenistik kültürde de şöyle bir mantık vardır. İnsan değerli bir varlıktır. İnsanın vücudu da değerlidir. Ayıp olan insanda hiçbir şey yoktur. Yani benim vücudumun böyle olması ayıp bir şey değil yani. En azından bana göre ayıp bir şey değil. O yüzden ben böyleyim. Ve çok saçma yani. Yok işte mesela şimdi ben böyle durunca ya da kadın işte başını örtsün. İşte hadi ben şimdi desem ki Pınar sana başını ört. Ya da örtme. Bana ne abi? Bırakın yapsın, bırakın örtsün, bırakın. Yani bu önemli değil. Arkadaşlar dördünüze de ister Müslüman olun, ister dindar olun, ister ateist olun, ister Helenistik olun. Ne olursanız olun ama kendiniz olun. Ben şimdi bu kültürdeyim. Yani Helenistim diye söylemiyorum bunu, tamam mı? Demek ki oradan etkilenmişim diye onu söylüyorum. Şimdi bu kadar bir açıklamadan sonra neredeyse 3 dakika aldı. Konuya geçelim. Hayatta en önemli şey arkadaşlar kitaptır. Tamam mı? Ben şimdi size hemen 2-3 tane kitap söyleyeyim. Bu kitabı ben bedava aldım. Bunlar kişisel gelişimle ilgili kitaplar.
Yani benim peynirimi kim çaldı gibi bir şey. Böyle bir kitabı alıp okuyabilirsiniz. Sonra bu ne? Küçük Prens. Bu Küçük Prens'i alıp okuyun. Ondan sonra daha daha önemlisi Little Woman. Yani Küçük Kadın. Bunu da alın okuyun. Şimdi bu kitapları ben niye alıp okudum? Bak şu kitap Türk parasıyla belki 150-200 TL. Ha, düşünebiliyor musun? Yani ben şunu diyebilirdim. Ya ben bu parayı buna vermeyeyim. Türkiye'ye gidince 200 TL şunu bunu yaparım. Hayır. Şu an bu dişim yok. Görüyorsunuz değil mi? Ben gerekirse bu dişime parayı vermem, bu kitaba veririm. Ben gerekirse saçımı kesmem, bu kitaba veririm. Ben gerekirse ayakkabı almam, elbise almam, yemek yemem ama bu kitaba veririm. Çünkü ben biliyorum ki bu kitap hepsinden daha önemli. Ve ben bunu size işte öğretiyorum. Arkadaşlar bir de ben bu kitabı belki de hiçbir şey öğrenmeyeceğim. Çünkü bu İngilizce. Benim ve İngilizcem bu kitabı hepsini anlayacak kadar yok. Zaten bunu bir İngiliz bile bu kadar anlamaz yani. Nasıl ki mesela Türkçe bir kitabı alıp okuduğunda bütün kavramları anlıyor musun? Anlamıyorsun. Ama konumuz bu değil. Konumuz bilgi. Bir insanın ruhu vardır, tamam mı? Çocuklar, Pınar, Duygu, size söylüyorum. Ruhu vardır. Ruhunu doyurması için sevgiye ihtiyaç duyar. Bu ailevi sevgi olur, bu bireysel hani sevgili falan olur falan filan. Bir de bir insanın bedeni vardır. Mesela yemeğe ihtiyaç duyar, tamam mı? İşte sağlıklı yememiz lazım tabii ki. Mesela sağlıklı yemek nedir onu da daha sonra anlatırım ama mümkünse sağlıklı yemek helal haram anlamında değildir. Mesela vegetable, yani güzel meyve, taze meyve yemektir. Taze bir şey de taze yemektir. Zamanında yemektir falan filan. Az yemektir. Bir de beynimiz, mantalitemiz var. Mantalitemizi de doyurmamız için kitaplar lazım. Gerçekten kitaplar çok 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 önemli. Ve kitaplar ne yapıyor? Bizim ufkumuzu açıyor. Bizi adım adım ileri götürüyor. Ne kadar kitap okursak o kadar iyi. Ha, kitaplara da dikkat etmeliyiz. Yani güzel kitaplar okumalıyız, tamam mı? Akıllı kitaplar. Bence akıllı kitapları okumak için bile bir tecrübe gerekiyor. O yüzden hiç sıkıntı yok. Kötü bile olsa, iyi de olsa kitap okumanızı tavsiye ederim. Ama gittiğiniz zaman kütüphanede böyle şaşalı, gel beni al diyen kitaplar değil de böyle rafların arkasında böyle altlarda saklı olan kitaplar olur. Gidip onlardan alın. Gidip onları bulun. Gidip onları bulabilip onları anlayabilecek kapasiteye sahip olun. Tamam mı? Yani en önemli şey neymiş? Size tavsiyem neymiş? Birinci tavsiyem. Bunu not alın. Kitap okumak. Tamam. Ha, pardon, kendiniz olun. Hani mesela ben şu an çıplağım ya. Kendiniz olun anlamında bu. Yani siz de çıplak olun değil. Ve kitap okuyun. Tamam, en önemlisi bu. Anlayacağınız bu. Bir, kitap okuyun. İkincisi. Arkadaşlar, kitap kağıtından daha değerli ikinci şey işte bu gördüğünüz kağıttır. Bu gördüğünüz kağıttır. Bu gördüğünüz kağıt 1 won. Bu won 1 dolar gibi bir şey. Her zaman paranız olsun. Nakitte paranız olsun. Çalışıyorsunuz diye duydum. Paranızı dolar yapın. Hesabınıza koyun. 1000 dolarınız olsun. 2000 dolarınız olsun. Yarın öbürsü gün sağlık sorununuz olur. Bak benim dişim yok. Yarın öbürsü gün bak bizim dişlerimiz kötü. Bedenimiz kötü. Biz var ya bedenimizi dinlendirmezsek, iyi beslenmesek 50 yılda ölürüz. Millet 200 yıl yaşayacak.
Kısacası çok uzatmaya gerek yok. Bu konuyla ilgili herkes bir şey söyleyecek. Bu para kazanmak da şu demek değildir. Ha. Her gün tekstile git, sabah akşam çalış değil. Çünkü şunu unutmayın arkadaşlar. Çok çalışan insan servet biriktirmeye, zengin olmaya vakit bulamaz. Dolayısıyla da çok çalışmakla zengin olunmaz. Zengin olma konusunu başka bir videoda da anlatırım. Ama burada özetle şunu bilmemiz gerekiyor. En önemli şey kitap. Buradaki kağıt parçası. Tamam mı? İkinci kağıt parçası da bu. Bu da çok önemli bir kağıt parçasıdır. Tamam mı? Bu kağıt parçasını da kendinize en kısa sürede edinin. Üçüncü bir kağıt parçası da hemen onu göstermem gerekecek. Aslında keşke hazırlasaymışım ama şimdi aklıma geldi. Hemen gösteriyorum. Üçüncüsü de bu. Bu. Neymiş bu? Zaten bunu ben 2-3 yıl önce bir videom var. O videoda söyledim. Dedim ki kredi kartlarından şundan bundan daha önemlidir bu. Bu bir pasaport. Yani siz bunu aldığınız zaman nasıl ki kimlik kartıyla İstanbul'dan Edirne'ye, Adana'ya gidiyorsun ya. Bununla da dünyanın istediğin yerine gidebilirsin. Bazı yerlere işte bazı prosedürler falan var. Onlar detaydır. Bunu alıyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun. Yani şöyle bir şey demek istiyorum. Siz köyde yaşamak zorunda değilsiniz. İstanbul'da bir köy gibidir aslında. Bakmayın öyle size büyük göründüğüne. Bilmem bunu da anlatabildim mi? Onun dışında yani bu köy muhabbetini de anlattıktan sonra nereden bakıyorum? Şu an saate bakıyorum. Neredeyse 8 dakika olmuş. Aklıma gelen başka bir şeyler var mı? Bir saniye durdurup düşüneyim. Evet, durdurdum. Birazcık düşündüm ama çok da söyleyecek bir şey yok. Tekrar tekrar da etmek istemiyorum. Böyle size şey de yapmak istemiyorum. Hani akıl ve öğüt verici vardır ya. Çocuğum şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Bunlar boş muhabbetler. Zaten size öğretilen şeyler de boş muhabbetler. Benim size öğrettiğim şey dahil. Boş muhabbetler. Bütün değerler boş. Kendinize bir yol çizin. Kendi yolunuzu çizebilecek seviyeye, bilgiye gelebilmek için de olabildiğince bilgi edinin. Tamam mı? O bununla şöyle yapmış, bu bununla böyle yapmış gibi şeylerle uğraşmayın. Tamam mı? Kendinizi geliştirin. Kitap okuyun. Para biriktirin. Pasaport edinin. Tamam mı? Pınar, Duygu, sizin hedefiniz üniversiteyi Türkiye'de okumak olmasın. Ben zaten başka bir video çektim. Onu göndereceğim. Başka ülkelere üniversite okumak olsun. Hacer, Elif, siz de kendinizi nasıl geliştirebilirsinizin ilerletin. Mesela Elif sen burnunu yaptır. Hacer sen pasaportunu çıkar. Üniversiteyi bitirip de stajı başka yerde yapabilirsin. Ya da işte bir sürü şey öğrenebilirsiniz. Şu anda ya sadece şunu bilin. Sadece şunu bilin, tamam mı? Sadece şunu bilin. Bir yerlerde bir şeyler var. Bak, bir yerde bir şeyler var ve siz onu bilmiyorsunuz. Tamam mı? Onu öğrenin. Kendinize iyi bakın.